Hem ülkemizde hem Türkiye'de hem de ilçemizde çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu bağlamda bir takım kesimlere, alanlara önemli görevler düşmekte. Bu noktada sizin değerli esnaf kardeşlerimize de önemli görevler düşmüştü. Bu bağlamda <clears throat> on üç tane esnaf kardeşimiz özellikle pandemi kurallarına azami duyarlılık gösterip müşterilerine güvenilir gıda sunan e, önemli esnaf olarak tespit edilmiş. İnşallah sizleri bu noktada biz ödüllendireceğiz. Şimdi Suruç geneline baktığımız zaman iki bin on yedi yılında iki bin on sekiz yılında bin yedi yüz elli denetim gerçekleştirilmiş. iki bin on dokuz yılında iki bin yedi yüz on iki denetim gerçekleştirilmiş. iki bin yirmi yılının içerisinde ise on dört bin dokuz yüz seksen üç denetim gerçekleştirilmiş. Tabii bu pandemiyle birlikte bu şekilde artmış. Pandemiyle mücadele sadece bir kesimin, bir alanın, birilerinin mücadelesi değildir. Hepimizin mücadelesidir. Mücadelesidir. Halkın mücadelesidir. Bu mücadele topyekün gerçekleştirildiği takdirde işte o zaman başarı. İlçemiz olsun hem Urfa ilimiz olsun e, mavi kategoride, yani aşırı şey düşük e, risk bölgesinde. Bu da tabii bizi memnuniyet verici bir duruma getirdi. Azami seviyede <clears throat> inşallah da bu e, şeyde bu minvalde devam ederiz. E, tabii Suruç ilçemizde şu anda toplam kaç esnaf var? Bir hesaplamanız oldu mu arkadaşlar? <coughs> Kurumsallaştırmaya çalışıyoruz açıkçası. Yani en büyük sıkıntı Suruç'ta kurumsallaşmak. Kurumsallaşmamış. Tam manasıyla bir verim alınamıyor. Yavaş yavaş son bir yıl içerisinde Suruç neleriyle, yapıtlarıyla, yapılarıyla artık yavaş yavaş kurumsallaşmaya başladı. Bu önemli. Ve bu bağlamda da hem belediye hem kaymakamlık olarak bizim yoğun bir çalışma.